Saw this. So of course we connected to Bluetooth and then we played some music.
Çok iyi oğlum.
Peki şey yok mu? Millet bankta otururken porno açmaca.
Ya, yani,
Hayır, osuruk sesi açmaca.
Yani beyler bu şakacılığınız beni mahvetti amına koyayım. Anladın mı?
Osuruk fena sarardı bu arada başkası otururken.
Bayağı iyi.
Sıcı diyorum sadece sana Kadir amına koyayım. S ve J kanka. Ya
Right here. It will charge.
Oğlum ne kadar iyi bir banka amına koyayım.
twenty twenty-one.
Finnegan the Fox.
Çok tatlı amına koyayım.
And if I measure the voltage at the output, old microwave oven can last much longer than a brush. This, the power would be four hundred times less wasted on wires. I have the city power line. Both of them are exactly at one hundred twenty volt A C. Capacitor across the power supply can generate twenty volts, one hundred fifty. Measuring the A C voltages at the input. Now we'll have high voltage. Obviously, there's a wrong connection.
Bak şimdi. Ne yazıyor orada? Aracı durdunuz. Vites boşaldınız. Frenden ayağını çekiniz ve denemeye Araç şu an vites boşta.
Bu olay çok iyi ya.
İstop ettim. El freni inik ve rampa yokuş. İsterlerse bir daha frene basayım bak şu an. Duruyorum mesela. El freni...
Nasıl olabilir oğlum?
Burası aslında e, yokuş aşağı ama yokuş yukarı gibi gözüküyor.
Yok yok, bu olay gerçek. Burayı bara, bayağı araştırmışlar ve bulamamışlar hiçbir şey buranın hakkında.
İşte orası
Tam yokuş aşağı.
Ya ben bunun
yokuş aşağı ama yukarı gibi gözüküyor.
Bilimsel bir açıklamasını istiyorum.
İşte
Tamam, yapıyorum.
İsmet'in, İsmet'in öyle gözüküyor demesi benim için
bilimsel bir açıklaması yok.
Ben, ben bir şey söyleyebilir miyim?
mantıklı bir açıklama değil şu anda.
Yol gittikçe genişliyor. Perspektif olarak siz bunu genelde genişleyen şeyleri yukarıya çıkarken fark edersin. Perspektif olarak sana yakın olan daha dar olduğu için aslında aşağı iniyorsun ama bunu fark edemiyorsun.
Doğru. Doğru, doğru.
Bazı, bir dakika, perspektif olarak sana daha yakın olan cehennem nasıl yani dar olabilir ki?
Ya dur bozma işte, devam et izle ya.
Sikik. Sallıyor
Çektim.
Su terazisiyle ölçmüş birisi, su terazisiyle.
diyor ya bir de. Bilimsel açıklama. Arkadan arabayı itiyorlar. Hadi buyur. Bu arada bu gerçek, Erzurum'da yaşıyorum diyen bir tane arkadaş var.
Harbiden çok gerçek diyen Erzurum'da yaşayan insanlar var. Yani burayı çok araştırmışlar.
Buna sadece Bigo Reis açıklama getirebilir. Doğru.
Rampa yokuş. El frenini indirdiğime bak. Ve araba tekrar yukarı çıkmaya başladı.
Bunun hikayesi ne abi?
Bunun hikayesi ya burada Abdurrahman Gazi var. Zamanında o şey zamanında Osmanlı zamanındaki Abdurrahman Gazi türbesinden kaynaklı bir şey.
Anahtarı çıkarsana, anahtarı çık.
Anahtar çıkardığın zaman şey kilitleniyor.
Tamam tamam, kilitlensin, çıkar şimdi, düz yol. He.
Çıkartayım.
Ha. Tamam.
Anahtar burada. Şimdi arkaya doğru bir çek istersen rampa yokuş olduğunu gör.
Harbi yokuş kanka.
Hayır, öyle çıkıyor.
Ne oluyor?
Abi niye amına koyayım ya?
Ananı altmış bir plaka lan. Oğlum Lamborghini lan. Aventador anasını sikeyim.
Avantador.
Avantador.
Anasını sikeyim Aventador lan. Oğlum Dubai'ye mi geldik amına?
Burak oğlum.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının amı. Herkes öğrensin. İçtim
Hacının amını.
Yerimde duramıyorum.
Hacının amı nedir ya?
Size vermiş olduğum kodlamaların baş harflerini bir kelime olarak bana aktarmanız gerekiyor. Gizli bilgilerden dolayı. Yozgat. Evet. Adana.
Yani.
Rize. Rize. Adana. Kastamonu. Tamam şimdi yapıyorum.
Muti, Muti.
He.
Fatih nişanlandı, gördün mü?
Gördüm, gördüm kanka. Hayırlı olsun buradan. Allah bir yastıkta kocatsın mı denir?
Eyvallah. Amin.
Ne denir? Harbi öyle denir.
Aynen aynen öyle denir öyle.
Mutluluklar.
Mutluluklar diliyorum.
Amin.
Öyle.
Allah bir yastıkta kocatsın işte.
Gözlerinizi kapatın ve müziğin yere girdiği zaman açın.
Çok iyi.
Hiko Reis. Hiko Reis. Ya bir dakika, bunun dördüncüsü var.